Günaydın. Herkese selam. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, Dubai'den Ayvalık'a geldik. Bugün Ayvalık koylarında şöyle bir gezintiye çıkacağız. Burası Ayvalık Liman. Çok çeşitli tekneler var burada. Ee, burada küçük bir tura çıkacağız. Bakalım Ayvalık koyları nasılmış? Deniz güzel mi? Hep birlikte göreceğiz. Ayvalık'ta hava mis. Dubai'den sonra cennet. Gerçekten şahane. Oo. Ay, iyi, üstte de şey var.
Ama acayip martı var ya.
Evet, şu anda e, Ayvalık Melani Adası'ndayız. Adada deli bir martı, acayip balıklar.
Aslında bak şey de yapabilirdik ha. Aşağıda baksana nasıl balık var.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi hedefteki e, koy hangi koy? Nereye gidiyoruz? Hayır, burası Melani koyu. Karadağ'a gideceğiz. Buradan sonra Karadağ. Haydi bakalım. Evet, Ayvalık tekne turu tüm hızıyla devam ediyor. Ee, balığımızı ve makarnamızı yedik. Kişi başı iki yüz elli T L, çocuktan yüz yirmi beş T L. Güzel bence. Güzel de bir tekne. Çok sakin. Eğleniyoruz.
Evet, kavun içi dondurma hizmetimize gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Kavun içi dondurma yetmiş T L. <laughs> Kağıt arası dondurma o da yetmiş T L. Fiyatlar süper. Evet, şimdi Yerlice koyundayız. Evet, şu an e, akvaryum koyundayız.
Remiye Topaç.
Ne?
Karaada, Karaada Akvaryum koyu.
Bravo, Karaada akvaryum koyundayız. Ee, ileride kitabı çıkacak.
Hadi Doğukan.
Mimar neredeydi?
Doğukan uyuyor mu?
Efendim?
Mimar bir yerde dediniz ya.
Mimar burada,
Tatilde.
Hayır, <laughs> mimar tatilde.
mimar tatilde.
Kitabın adı mı?
Evet.
Kitabın adı Mimar Tatilde. Evet, çıkınca herkes alıp okuyor. Evet, şimdi akvaryum koyunu çekiyoruz.
Allah Allah.
Evet, burası Ayvalık akvaryum koyu. Bütün gezinti tekneleri ve özel yatlar hepsi bu koyda.
Remiye Doğukan uyumuş ya.
Hayatım uyandıracağız. Evet, tekne gezimiz nasıl geçiyor?
Süper.
Ayvalık koyları hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Serin sular.
Çok serin sular. Yani serin su sevenler için çok güzel ama normalde e, serin su sevmeyenler için sular serin.
Hava, hava çok güzel. Çok temiz.
Şu an akvaryum koyundayız.
Yemekler çok güzeldi.
Yemekler güzel. En güzel koy hangisi?
Akvaryum koyu.
Hayır hayır, bir önceki koyda ilk koy çok güzel değil miydi? Balıklar çok fazlaydı, çok çeşitli.
Me, Melen, Menele, Menele koyu.
Menelik koyu en güzel koy bence.
O ufak bir adacık da ama çok ufak o. Koyu fazla yok da onun koyu. Bunun koyu var bak görüyor musun? Koy burası bak.
Aa.
Aslında bunun arkası çok güzel bak.
Hmm.
Onun arkasına gidemedik. Orada başka tekneler vardı, oraya giremedik.
Evet.
Orayı göstermek ister misin? Şöyle şöyle. Orada bak çok çok arkası gözüküyor.
Ama buradan öyle çok gözükmez orası. O koy, o koy geçti, yakalayamadık. Bence on üzerinden yedi. Tabii ki bir Bodrum koyları değil ya. Bodrum koylarındaki mavilik başka bir mavilik ama burası Kuzey Ege e, için fena değil.
Fena değil. Yani güzeldi yani.
Güzeldi bence de.
Adalar, Ayvalık ada takımları güzel takım adaları. Hoş yani. Tavsiye ederiz. Denizaltı o kadar zengin değil ama su çok berrak.
Denizaltı çok zengin değil. Fakat bir önceki koyda denizaltı çok zengindi. Hatta denizaltı eserleri var. Çıkarmak yasak.
Aa, hayda.
<laughs> Kraliyet tacını gördüm.
Başka bir şey yok. Tarih tacı.
<laughs> Şey, e, Dubai'den sonra gerçekten cennet diyebilir miyiz?
Bak.
Çünkü Dubai bu mevsim bildiğiniz bir cehennem.
Oo, dışarıda duramıyorsun. Burası çok güzel. Bu konuda.
Evet evet.
O konuda yüz üzerinden yüz veriyorum.
Yüz, yüz, yüz.
Yani dışarısı hava çok güzel, bir fresh, taze bir hava. Yine geldiğimizden beri o kadar güzel rahat uyuyoruz ki inanılmaz.
<laughs> Ayrıntılara girmeyin. Görüşmek üzere.
Ama rüzgar, bugün rüzgar çok çarpmıyor. Soğuk da yok o kadar. Hava tam bir fresh yani.
Evet, son koyumuza gelmiş bulunuyoruz. Evet, şimdi çok ünlü bir koya geldik.
Tam Hawaii, Hawaii'den gelmiş gibi konuşuyorsun yani sanki.
Cunda Ortunç Plajı ve burası da onun hemen yanındaki Ada Camping.
Hawaii'den gelmiş. Florida'yı. Miami biliyorum.
Buraya karadan gelebiliyorsunuz tabii, Cunda Adası'nın arka tarafı.
Miami biliyorum.
Burası Cunda'da çok ünlü Ortunç Plajı. Burayı bize şey diye tanıtıyorlar. Kenan İmirzalıoğlu ile Sinan Kobal'ın ünlü olduğu yer.